Evet. Karavanın yanına geldik. Son halini gösteriyorum şimdi arkadaşlar size. Bu ön iki çiftli koltuğumuz. Buraya bir obje yaptıracağız. Henüz karar vermedik ne yapacağımızı ama ayakkabılık olabilir falan bir şey olabilir. Burası minder, sırtı minder. Burası çekyat tipi koltuk. Altından yükselir masa çıkıyor. Burası on iki volt özel bir aspiratör burada. İnvertör çalıştırmamak için mutfağımız. Şöyle. Burası buzdolabının yeri. Burada sobamız, şömine desenli, altı çekmeceli. L P G'li bir soba. Bu gölgelik galiba. Evet, bu da güneş, şey, o güneşlikti, bu gö-, şey, sineklik. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Orta kapının olduğu yerde hem acil bir iniş kapısı olarak burayı yaptırdım. Müsaade eder misin? Burası banyo. Şurası duşakabinin olduğu yer. Şuradan bölünüyor. Bayağı bir yer var burada. Burası havalandırması motorlu. Burası normal havalandırma yine. Çift şeyli. Bu da buradan yine gölgeliği ve sinekliği var. Bunlar mutfak şey, banyo dolabı. Buraya fitil geliyor. Ses izolasyonu için. Burası yatak odası. Bu bazası. Buradan da geçebiliyorsunuz yatağın yan tarafına. Oradan da buralar dolap. Buralar dolap. Buralar dolap. Karşı yine aynı. Böyle.
Burası yine dolap gibi. Daha böyle iyice. Bayağı bir bitme aşamasına geldi. İşte makinelerimiz gelecek. Ocağımız gelecek. Şurası komple tekrar toplanmaya gerek kalmaması için baharatlık. Oraya koyacağız, orada duracak. Buralarda artık ne kullanmak isterseniz burada. Bu çekmeceler bitmiş. Bu halde şu anda. Elektrik tesisatları, su tesisatları yapıldı. Burası hem servis kapısı olacak. Aşağıya bir yiyecek içecek verip almak için hemen mutfak burası, tekrar oradan dolaşıp gelmemek için. Durum şu anda böyle.